Bugün sizlere evde kolaylıkla yapabileceğimiz evdeki malzemelerle pratik tencerede pizza yapacağız. Çok lezzetli ve on dakikada hazırlanan bu pizzayı eminim çocuklarımız da çok sevecek. İlk önce malzemelerimizi sayalım. bir tane yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, üç fincan un, biraz tuz. İsteyen olursa vanilya ekleyebilir. Ben ekliyorum. Gayet değişik bir aroma katıyor. Çok hoş oluyor. Daha sonra hamurumuzun üzerine sürebilmemiz için ketçap ve salça karışımı sosumuz. Şimdi yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Bir adet yumurtamızı iki yemek kaşığı yoğurdumuz ile karıştırıyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağımızı ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Birazcık tuz ekliyoruz. Göz kararı. Hamurumuz çok cıvık olacak. Bunun için tencereye koymakta biraz zorlanabiliriz. Tenceremizi ve elimizi iyice yağlıyoruz. Unumuzu döküyoruz. Üzerine kabartma tozumuz ve bir kaşık vanilya. Tabii ki bunu isteyen. Evet hanımlar, hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz gerçekten çok cıvık olacak. Sürmekte zorlanacağız. Bunun için sıvı yağ kullanacağız. Ee, bir de şöyle bir durum var. Unun kalitesine göre daha cıvık ya da daha koyu olabiliyor. Şöyle göstereyim kıvamını. Gayet de cıvık bir hamur elde ediyoruz. Şimdi hamurumuzu yağladığımız tenceremize güzelce koyacağız. Tenceremizi yağladık hanımlar. Hamurumuzu üzerine alıyoruz. Yani gerçekten bu kadar cıvık olması sizi yanıltmasın. Ölçüler yanlış değil. Piştiğinde anlayacaksınız. Çünkü çok koyu yaparsanız o zaman zorlanırsınız. Elimize aldığımız sıvı yağ ile hamurumuzu güzelce tepsimize ya da tavamıza, neyde pişirecekseniz yayıyoruz. Ben tencerede pişirmeyi tercih ediyorum. Çünkü kapaklı olması lazım. Kapaklı olduğunda buharıyla beraber çok da güzel pişiyor. Evet hanımlar, çok güzel bir şekilde hamurumuzu yaydıktan sonra hazırladığımız salça ve ketçap karışımını üzerine sürüyoruz.
Hamurumuz hazır. Yapacağımız tek şey istediğimiz herhangi malzemeye ne istiyorsanız üzerine doldurup daha sonra temiz bir bezle kapatıp ocağa yakmak. Hanımlar, elimizdeki malzemelerle tenceremize koyduğumuz pizzamızı süsledik. İstediğiniz herhangi bir malzeme koyabilirsiniz. Üzerine örtümüzü örtüyoruz temiz bir bezle. Kapağımızı kapatıyoruz. Sürçülisan ettiysek affola, fırınımızın üzerine koyuyoruz. Hanımlar, gördüğünüz gibi pizzamız hazır. Benim kızlarım kaşarı az sevdiği için az koyuyorum. İsterseniz daha fazla koyarsanız daha fazla lezzetli olabilir. Sunumunuz güzel oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize afiyet olsun.